Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir haftaya girdik. Sevgili aslanlar, yükselen burcu ve ay burcu aslanlar diyerek hemen videomuzun böyle konuşmamıza haftaya başlayalım bakalım. Video başında bizi izleyen izleyicilerimiz neler yaptık? Yeni aydı vardı biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Akrep Burcu'nda. Düşünceleriniz nereye kaydı gitti? Kafanızda bir şeyleri artık böyle ayarları değişmiş olabilir mi? Artık kendinizi daha böyle bir içe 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 içe, çünkü dördüncü ev akrep birazcık böyle kendi içine dönme, alışkanlıklar, yap- yaptığınız, yapamadığınız, yapacağınız, yapmak istediğiniz, yapmaya kıyamadığınız bir sürü konu gündeme gelmiş olabilir mi sevgili arkadaşlar? Nasıl bir konu, nasıl, neler yapıyorsunuz? Düşünün bakalım. Evet, aile içinde birazcık böyle yenilenme söz konusu. Hani evinizi değiştirebilirsiniz, evinizi kalkıp eşyanızın şeklini değiştirebilirsiniz. Evinize daha derinlik, daha mistik bir hava katabilirsiniz. Derin duygusallıklar duyabilirsiniz. Fakat içinizdeki duyguları sadece kendinize saklayabilirsiniz. Bu yeni ay sizde aslında yenilikle dışarıya döngü getirmesi lazım ama maalesef Akrep Burcu'nda bu olmuyor. O yenilikler hep içe içe gidiyor. Bu hafta sizin için güzel bir müjdemiz var. Salıdan itibaren Mars sizin burcunuza geçiyor. Cazibe tavan, çok güzel. Aslan ve Mars iki ateş enerjisi. İstediğiniz her şeyi yapmak istiyorsunuz. Ve bu arada çok coşkulusunuz. Bazı şeylere ani tepki gösterebilirsiniz. Aman tansiyonunuza çok dikkat edin sevgili aslanlar. Dolaşım sisteminiz çok önemli. Arkadaşlarınız arasında çok cazip olacaksınız ama bunu yaparken de bazı insanlar seni, sizi kızdırabilecekler. Buna çok dikkat edin desek de maalesef işte hayat hiçbir zaman istediğimizi vermiyor. Bazen istemediğimiz alanlarda gereksiz hatalar yapabiliyoruz. Bu arada Plüton Oğlak Burcu'nda size iyi şeyler de getiriyor. Enerjinizi de yükseltiyor. Neptün ve Satürn parasal evinizden de çok güzel e, e, şey, e, alım gücünüzü yükselten, size istediğiniz eş, e, almak istediğiniz eşyayı karşınıza çıkartan, uzun süredir beklediğiniz maddi konularla ilgili güzel haberleri de karşınıza çıkarıyor. Fakat çalışma evinizde de dikkat etmeniz gereken, siz sistemleri çok seviyorsunuz sevgili aslanlar. Yani sistemlerini bozan ya da kafasına göre kapalı, gizli, konuları çok sizinle paylaşmayan insanlarla çok çalışmak da istemiyorsunuz. Fakat bu konuda yeni kurduğunuz düzen içinde o yeni gelen insanlar, yeni oluşumlar sizin için de iyi gelecek. Ve tabii ki sevgili aslanlar, en çok sevdiğiniz Konulardan nedir? Sosyal ilişkiler. Jüpiter İkizler Burcu'nda, sosyal evinizde, aynı zamanda aşk evinizde Venüs'le Merkür var. Cıvıl cıvıl bir hafta. Her konuda cıvıl cıvıl. E, parasal konuları bir tarafa atın, aile sorunlarını bir tarafa atın. Onları biraz geçiniz geçiniz ama aşk hayatınızda muhteşemsiniz. Özellikle hani eski aşklar vardır ya, acaba ne yapıyor? Benim için ne düşünüyor? Acaba benim için hala kalbinde miyim sorusunu çok fazla soran danışanlarıma oluyor. Hadi bakalım, aslanların birilerinde hala kalplerinde yeri var bu hafta. Jüpiter Retrosu, Venüs, Merkür çok güzel, hani böyle havada çok güzel bir aşk kokuları duyan konuşmalar yapılacak. Evet sevgili aslanlar, gerçekten güzel, fena değil. Yani en azından yüzde yetmiş beş güzel bir hafta sizin için diyoruz. Sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim. İyi ki varsınız.